Yok neymiş efendim, işte bilgisayardan yapınca eski güncelleme dosyalarını kaldırıyor. Bütün paketi tekrar kuruyor. Bu sayede de hata olmamış oluyor. Bu çok yanlış bir düşünce çünkü telefon güncellemeleri hakkında birçok söylenti ve yanlış bilgi var. Bugün bunlardan birini çürüteceğiz. Cihazı telefon üzerinden güncelleyince işte eski dosyalar kalıyor ama bilgisayar üzerinden güncelleyince eski dosyaları kaldırdığı için daha temiz bir kurulum sağlıyor diye bir algı var. Ama bu yanlış. İki tip güncelleme yöntemi olduğunu herkes biliyor zaten. Bir telefonun Wi-Fi üzerinden güncelleme yapması, bir de bilgisayar üzerinden güncelleme yapması. Şimdi bilgisayar üzerinden güncellemeyi ne zaman kullanıyoruz? Genelde bir sorun yaşarsak Wi-Fi üzerinden güncellemeyi o zaman kullanıyoruz. Ama bundan bir on dört on beş yıl öncesine döndüğümüzde güncellemeler sadece bilgisayar üzerinden yapılırdı ve telefonunuzdan yapamazdınız. O zamanlar benim sizin gibi sıradan kullanıcılar pek bunları tercih etmezdi. Yani gideyim de bilgisayardan telefonu güncelleyeyim diyen çok az kişi vardı. Peki bunu genelde kim tercih ediyordu? Siber güvenlik uzmanları, I T uzmanları tercih ediyordu. Çünkü o zamanki güncellemeler daha çok güvenlik hataları ve güvenlik açıklarını kapatma üzerineydi. Ve kullandıkları cihazlar da şirket genelinde oldukları için bunlara ihtiyaç duyulurdu. İşte bu alışkanlık günümüze şöyle geldi. Telefon üzerinden yapılan güncellemeler bilgisayardan yapıldığı kadar güvenli değil. Bunun tabii ki de tek nedeni bu değil. Birçok nedeni var. Bilgisayarınızdan bir güncelleme yaptığınızda güncelleme paketini siz de görebilirsiniz. beş gigabayt, üç gigabayt, yedi gigabayt, sekiz gigabayt, on beş gigabayt ama telefon üzerinden yaptığınızda aynı güncellemeyi bir gigabayt. Bu tabii kafalarda bir soru işareti oluşturuyor. Yani şöyle düşünüyor insanlar, bilgisayardan yapınca daha temiz yapılıyor. Temiz bir kurulum olmuş oluyor. Bütün hatalar gidiyor. Aslında bu yanlış. Neden? Çünkü aralarındaki fark şu. Bilgisayara indirmiş olduğunuz güncelleme paketi bütün güncelleme paketini kapsıyor ve eski dosyaları da kaldırıyor. Tamamen bütün güncellemeyi kuruyor. Ama telefon üzerinden yaptığınızda delta güncellemesi yapmış oluyorsunuz. Yani mevcut dosyalara, güncelleme dosyalarına dokunmuyor. Oralarda bir değişiklik varsa sadece bu değişikliği yapıyor. Bunda tabii ki de pratikliği şu. Siz telefonunuza on beş gigabaytlık kocaman bir dosyayı indirmek zorunda değilsiniz her güncellemede. Sadece ihtiyacınız olan yenilik veya güvenlik açıklarının ilgili dosyalara yazdırılması yeterli. Ve bu yazdırıldıktan sonra bilgisayardan yapılmış, telefondan yapılmış aralarında hiçbir fark yok. Bilgisayardan yapmanın daha güvenli, daha sağlıklı olduğunun bir nedeni de şu aslında. Tabii ki de kablo üzerinden yapıldığı için daha stabil bir bağlantı ve Kurulum paketi tamamen bilgisayara indiriliyor ve telefona aktarılıyor. Bu süreç tabi ağ üzerinden yapmaya nazaran daha güvenli. Ama günümüz Wi-Fi bağlantıları o kadar güçlü ve stabil ki tabi Türkiye özelinde bu tartışılabilen bir konu ama yine de güncelleme paketlerinin telefonunuza aktarılırken yapılan hata ayıklama, iyileştirme mekanizmaları o kadar güçlü ki neredeyse Wi-Fi üzerinden yapılan bir güncellemede sorun yaşamanız çok nadir olur. Eğer tabii ki de güncelleme sırasında telefonunuzu sürekli kapatıp açmazsanız, yani dosyayı bilerek bozmaya çalışmazsanız çok nadir bir şekilde bozulur. Yani benim size anlatmak istediğim şey şu aslında arkadaşlar. Telefonunuzu bilgisayardan güncellemişsiniz, işte telefondan güncellemişsiniz. Güncelleme bittikten sonra hiçbir fark yok. Yok neymiş efendim, işte bilgisayardan yapınca eski güncelleme dosyalarını kaldırıyor. Bütün paketi tekrar kuruyor. Bu sayede de hata olmamış oluyor. Bu çok yanlış bir düşünce çünkü o dosya zaten hatalıysa zaten hatalıdır. Yapılan yeni pakette de bir hata yoksa direkt aynı dosyaya kendini yerleştiriyor. Aynı bloklara kendini yerleştiriyor. Ne olabilir? Çok istisnai durumlarda evet, şu durum kabul edilebilir. Eski dosyalarınızda kaldırılmış, desteklenmemiş bir veri paketi vardır ve kullanmıyorsunuzdur. Orada gerçekten temizlenmemiştir, kalmıştır. Güncellemeyi bilgisayardan yaptığınızda onu da kaldırmış olacak, yeni paketi indirecek. Bu tabii ki de size depolama alanında küçük bir tasarruf sağlayacak. Ama modern cihazlarda delta güncellemesi dediğimiz güncellemelerde bunu zaten yapıyor otomatik olarak. Yani sizin ekstradan bilgisayardan yapmanıza gerek yok. Bilgisayardan ne zaman ihtiyacınız olur? İşte telefonunuzu güncelleyemezsiniz ya da yer açamıyorsunuz ve paketiniz bir gigabayt ama telefonunuzda iki gigabayt var, bunu indiremiyorsunuz. Bunun sebebi de güncelleme paketinin kurulum dosyaları da içinde olduğu için size bir gigabayt gösteriyor ama aslında o iki gigabayt veya bir buçuk gigabayt geçici bir beş yüz megabaytlık veya bir gigabaytlık yer istiyor telefon sizden. Bu yer olduğu için güncelleyemiyorsunuz. O zaman bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Çünkü o geçici paket, kurulum paketini bilgisayarın lokaline indiriyor. Sadece gerekli paketi telefonunuza indirdiği için böyle bir depolama alanı tasarrufu yapabilirsiniz. Onun dışında telefondan güncellemekmiş, bilgisayardan güncellemekmiş. Eğer güncellemeyi yapabiliyorsanız telefondan ve başarılı bir şekilde indiyse aralarında hiçbir fark yok arkadaşlar. Az önce saydığım istisnai ufak tefek durumlar hariç. Yani özetle telefonunuzu bilgisayardan güncellemedim diye üzülmeyin arkadaşlar. Bazen böyle düşünceler olabiliyor. Oradan yapsaydım işte daha stabil olurdu. Bundan yaptığım için böyle oluyor. Eğer telefonunuzda bir sorun varsa zaten güncelleme değil komple geri yüklemeniz de gerekebilir. Yani gönül rahatlığıyla hiç kafanızda soru işareti olmadan bütün güncellemelerinizi telefonunuzdan yapabilirsiniz. Peki siz telefonunuzu nasıl güncelliyorsunuz? Bilgisayardan mı, telefon üzerinden mi güncelliyorsunuz? Ya da söylediklerime katılmadığınız bir nokta var mı? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.